Devamında bugün sizlerin karşısına hepimiz için çok önem taşıyan odamız başkan adayı olarak çıkmış bulunmaktayım. Önceki dönemlerde gerek Sanayi Sitesi Kooperatifinde gerekse odamız yönetim kurulunda görev aldım. Ancak odada kararların yönetimle değil başkanla alındığını gördüm. Bu sebepten dolayı yönetim, yönetimden istifa ettim. Bilindiği üzere ilimiz küçük. Hepimiz birbirimizi tanıyoruz. Tek hayalim ilimizdeki esnaf ve sanatkarlarımızı güzel bir çatı altında toplamaktı. Bu zamanın geldiğini düşünüyorum. Çıktığım bu yolda gerek yönetim üyelerim, gerekse siz saygıdeğer üyelerimizden aldığım güç ve destekle oda başkanlığına ve yönetimine talip oldum. Yüce Allah'ın izniyle sizler için hayırlı, başarılı, aktif, proje üreten bir başkan olmak istiyorum. Yönetim üyelerimizin her biri şu an faaliyetini sürdürmekte olan birer esnaf. İşin bizzat içinde olarak esnafımızın sorun ve sıkıntılarını yıllardır biliyor ve bunlara bir çare bulmak istiyoruz. Örneğin elimizde ulusal marketlerin ve mağazaların çoğalması küçük esnafımızı yok etmek üzere. Esnaf kapıda müşteri bekler durumda. Bunlar sorunlardan sadece birkaçı. Bizler bu sorunlara daha fazla duyarsız kalmamak için bir yönetim oluşturduk. Bu yönetimle diğer meslek kuruluşlarıyla ortak girişimler yapacağız. Esnafımızı mağdur etmeyeceğiz. Esnafımızı ayakta tutmak için KOSGEB, KUSKA gibi kuruluşlarla daha yakından ilgilenip esnafımıza yüksek banka faizleri yerine hibe kredilerinde yardımcı olacak ve yol göstereceğiz. Esnafımızın birçoğu krediyle ayakta durmakta. Yaptırım gücümüzü ortaya koyup bankalarla anlaşıp faiz indirimi isteyeceğiz. Bütün kurum ve kuruluşlardan destek almak, alarak esnafımızı en iyi şekilde temsil edeceğiz. Yaklaşık üç aylık seçim çalışmamız boyunca hiçbir kötü konuşmamız olmadı. Kimseye kırgın ya da dargın değilim. Ancak bir tek şeye çok üzüldüm. Sayın, Sayın Başkan attığı bir mesajla boş vaatlere kanmayın diyerek sanki ortada yalancı bir düşman varmış gibi davranması beni çok incitmiş ve bir o kadar da bilemişti.
Boş vaat diye bir şey yok. Vaat edememek var. İnsan yapacağı işin arkasında durur. Eğer projeniz yoksa, gerek duymuyorsanız vaat etmeye de gerek yok. Bu bağlamda çok şey söylemeyeceğim. Takdir sizlerin. Artık benim için başarısızlık ortadan kalkmış, sizlerin de desteğiyle başarı şart olmuştur. Değerli arkadaşlar, esnaf odası sadece muhasebe bürosu değil, esnafın çözüm noktası olacak. Ş- şeffaf olacağız. Şikayet ve temennileri her an dinleyip değerlendireceğiz. Uzun yıllar koltuğa yapışıp kalmayacağız. Başarılı olmak zorundayız. Çünkü başarısızlığın mazereti olmadığını inanıyoruz. Oda yönetimin değil, tüm üyelerindir. Her üye aynı hakka sahiptir. Üyeler başkanın emrinde değil, başkan üyelerin emrinde yanında olacaktır. Tutun elimden, sizlere üyesi olmaktan gurur duyacağınız bir oda yaratalım. Tutun elimden, sorunları bitirmek için çalışalım, küçüklerin abisi, büyüklerin kardeşi olalım. Tutun elimden, arkanızda kaleniz, avukatınız, danışmanınız, muhasebeciniz, dostunuz olalım. Her esnafın sıkıntısını çok iyi biliyorum. Çünkü ben de sizlerden biriyim. Ama önümüz açık, umudumuz büyük. Çünkü bizim adımız çok kutsal, biz esnaf ve sanatkarlarız. Bizi bu yolda yalnız bırakmayacağınızdan şüphem yok. Hiçbir etki altı kal, altında kalmadan özgür iradenizle oyunuzu kullanmanızı bekler, hayırlı olması dileğiyle saygılar sunarım.
Necip Demir, Demirtaş arkadaşımıza teşekkür ediyorum. Hayırlı olmasını diliyorum. İki gruba da hayırlı olmasını diliyorum.
Tabii ki e, bu işler gözüktüğü kadar kolay değil. Bu işler maddiyete dayanan işler. Biraz evvel hepiniz gelirlerimizi okuduk, giderlerimizi okuduk. Gelir gider farkını gördük. Neler yapılabileceği orada zaten belli. Ben yeni adayımızın heyecanına veriyorum. Tabii ki olur böyle şeyler. Ona da teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel bir seçim çalışması yürüttük, yürütüyoruz. Çünkü bize yakışan budur. Önce bana geldi, listeler istedi. Medeni bir şekilde listelerini verdim, çaylarını söyledim. Kucaklaştık her gördüğümüz yerde. Kucaklaştık, tebrik ettik. Tabii ki böyle olmalıyız. Çünkü biz esnaf sanatkarız. Bazı yerlerde e, dikkat ederseniz bu listeleri almak için insanlar birbirine silah çekiyor.
Yolda karşılaştığımız zaman gayet güzel. Ekipleri aynı şekilde bizim belediyemiz gibi, kendilerinde dediği gibi biz seçimler bir gün, seçimler iki gün değil. Seçim bittikten sonra Sinop'ta üç tane cadde var. Bu esnaf sanatkar hep birbiriyle karşılaşacak. Bu yönetimler, başkan adayları kim seçilirse seçilsin, bunlar birbirleriyle karşılaşacaklar. Bunun için biz kol kola bir seçime girdik. Kol kola seçimden çıkacağız inşallah. Şimdi burada e, bina alımını bu şekilde e, izah etmiş oldum. Yani maddi gücümüz olsa tabii ki her şey olur. Buna can kurban. E, marketler yasasını nasıl mücadele ettiğimizi Bakkallar Odası Başkanı daha iyisini biliyor Sinop'ta. Sayın vekillerimiz daha iyi biliyorlar. Türkiye Esnaf Sanatkarlar Konfederasyonu'na nasıl e, baskı yaptığımızı biliyorlar. E, Sayın Belediye Başkanı, eski Belediye Başkanımız Hamza İnce nasıl mücadele ettiğimizi kendileri çok çok iyi biliyor. Baki Başkanım da iyi biliyor ama imkanlar böyle. Bu yasa ancak Türkiye Esnaf Sanatkarlar Konfederasyonu'nda Büyük Millet Meclisi'nden geçerek yasalaşırsa olur. Buna bizim burada gücümüz yetmiyor. Buradan bu şekilde ifade etmek istiyorum. Ee, boş vaatlerle ilgili e, söz ettim. Ben tabii baktım her gün e, gazetelerde bir şeyler çıkıyor, çıkacak. E, baktım ben e, dikkat ederseniz e, kendileri de takdir eder ki hiç gazetelerde falan herhangi bir e, bu şekilde yazılarımız çıkmadı, çıkmayacak da. Neden? Bizi herkes tanıyor. Bizim yüzümüz malum. Ama arkadaşlarımız tabii ki bunu yapacaklar. Ama bunu yaparken de bazı basın mensubu arkadaşlarımız işi abarttılar. İşte şöyle oluyor, böyle oluyor. Tabii kendilerine teşekkür ediyorum. Kendilerinin bu şekilde yaptığına da inanmıyorum. Yani. Tabii basında yine onu yapmışlar. Ben, ben de ona istinaden tek kelime. Boş vaatlere itibar etmeyin. Basında çıkan boş vaatlere itibar etmeyin. Gelin esnaf ve sanatkar olarak oylarınızı kullanıp kimi seçerseniz onu seçin. Ha, bize yakışmaz, bizi seçin demek. Esnaf sanatkar her zaman karanlığın içinde alnında ilk ışığı fark eden insandır. Yani yolunu ilk bulan insandır. Öyle olmaz. Öyle olmasa dükkanını çalıştıramazlar. Bir başına bir bireydir. Buna bütün kalbimle inanıyorum. Tabii kendileri karar verecektir her olay.
Efendim e, koltuğa yapışıp kalma meselesi var. E, o şekilde söyledi. Tabii olabilir. Biz e, buralara nasıl geldiğimiz belli. Evet, biz ahilikten geliyoruz. O terbiyeyle yetiştik. Biz önce ustalarımızdan ders alırız. Öyle güçle geldik ki biz ilk gelirken bu teşkilata, ama eski başkanlarımızı, Salih Başkanım da burada, listemize aldık. Onların yanında sekiz sene çıraklık yaptık. Neden yaptık? İşi bilmek, öğrenmek için. Bu işin her boyutu var. Her boyutu var. Çünkü ben onur duyuyorum, gurur duyuyorum bu çıraklık yapmamla. Neden? Bugüne kadar onların icazetleri, onların destekleri sayesinde hiç hata yapmadım. Ve bu kadar bunca sene ben başkanım diye de hiçbir bürokrata, hiçbir daire müdürüne böyle ben bu işi bilirim havasına gitmedim. Ne yaptım? Çok teşekkür ediyorum kendilerine. Gelmiş geçmiş tüm bürokratlara, tüm siyasilere, hepsine. Telefonu açtığım zaman esnafla ilgili bir sorun oldu mu? Arkadaşlar bunu nasıl yaparım? Sayın müdürüm, sayın başkanım, sayın vekilim nasıl yaparım? Bana en doğru yolu göstermiştir. O yoldan yürümüşüm. He, takip etmiyor muyuz? Ediyoruz tabii. Ama en doğrusunu o işin başındaki adam bilir. Onun için hataya düşmeden buralara kadar geldik. Takdir esnaf ve sanatkarındır. Ben ahilikten gelen bir sözle sözlerime son vermek istiyorum. Hak ile sabır dileyip bize gelen bizdendir. Akıl ile, ahlak ile çalışıp bizi geçen bizdendir diyorum. Yeni seçilecek arkadaşlara teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Ali Başkan'a.
w w w nokta vitrinhaber nokta com Sinop'un haber vitrini.